Evet, günaydın dostlar. Güzel bir gecenin ardından sağlam uyumuşuz. Saat 9'a doğru kendiliğimden kalktım. Sevgilimi de öptüm, uyandırdım, dedim saat 9'a geliyor. Kahvaltının bitmesine bir küsür saat var. Gidelim böyle tatlı tatlı yumuşak yumuşak takılalım. Şimdi bugün biraz daha relax bir program takip ederiz. Zaman sınırlaması olmadan inşallah bugün de güzel bir şekilde geçireceğiz. Kamera hanımcığım, siz de bir şey söyleyin. Evet, bu kadar da fazla bir şeye gerek yok diyor. Evet, merhaba. Kahvaltı sonrası havuz kenarı, daha doğrusu deniz kenarına geldik. Şimdi güzelce denize girelim, keyif yapacağız. Harika bir deniz var. 29-30 derecelerde hava. Evet, gün içinden tekrar merhaba. Birazcık otelin denizi ve güneşi ve kumsalından faydalandıktan sonra bizi havalimanından otelimize getiren genç delikanlıyla sözleştik. Kendisi şimdi bizi bir takım beachlere götürecek. Onunla anlaştık. Saat böyle 6'ya kadar falan bir 2-3 saat 4 saat takılıp sonra geleceğiz. Akşam çok güzel bir yemek yiyeceğiz burada. Fine dining. Bununla ilgili ayrı bir bölüm olacak. Bu itibarla tam takım şeklinde gidiyoruz. Etraftan da biraz görüntü verelim. Otelimize geldikten sonra, daha doğrusu otel çıkışında biraz farklı bir bulvar avenü var buralarda. Burayı normalde yürüyerek gitmeniz epey zor. Ama sıkıntı yok. Genelde araçlarla gidiyor insanlar zaten. Çok güzel yapılar var. Venedik'i kopyalamış adamlar. Yani İtalyan mimarisiyle çok güzel bence harmanlanmış. Sana huzur veren yerler ama birçok yer boş. Altlı üstü böyle enteresan, aslında altı dükkan olup üstünde yaşayabileceğiniz yerler var. So long. Görüşürüz. Evet dostlar merhaba. Starfish Beach'e doğru yola çıktık. Şu an enteresan bir balıkçı kasabası var. Rehberimiz buraya getirdi. Böyle değişik bir ortamı var. Daha yerel halkla birebir temas edebileceğiniz bir alan. Çok böyle değişik şeyler var. Bizim inekleri sevmeye doğru yollandı ve ileride. Ben de bir o tarafa doğru bir bakacağım şimdi. Gidelim. İnek de böyle yumuşak yumuşak. Mö gibi. <laughs> Evet, yakınlaştık. Çok güzeller. İnek yavruları, yavrusu, bizim hatun. Kendini kaşındırttı herhalde. Kendini sevdiriyor ağaca. Ağaca sevdiriyor kendisini, değil mi? Evet. O da beni onaylamış oldu. Aferin size. Evet. Burada horoz da var, tavuk da var. Çok güzel ya. Baksanıza. Tam lokal muhabbetin döndüğü yer. Evet, macera devam ediyor. Evet, enteresan bir 10-15 dakikalık tekne yolculuğu sonrası Starfish'e geldik. Çok söyleyemeyeceğim. Hem çok dalgalı hem hafif böyle bir kötü kokular geliyor. Yalnız bir tek deniz yıldızı olması enteresan. Onun dışında çok böyle bir şey yok. Bizimki gitti girdi şu an. Denizde çekim yapıyor. Bu arada bir takım kokteyller falan söyledik. Onlar geldi. Bir saat burada sonra bizi getiren tekne geri götürecek. Oradan tekrar araçla diğer destinasyona doğru devam edeceğiz gibi. Bakalım. Hava böyle biraz kapattı ama da güzel. Yani böyle keyifli bir iklim var. Yani çok sıcak değil, çok çok soğuk da değil. Ortalama böyle limon tadında bir hava var. Evet. Joy yapalım abiciğim. Selefe. Pina colada içiyorum, keyifli.
Evet, merhaba arkadaşlar. Nihayet Fine Dining'e geldik. Pink Pearl'deyiz. Şansımıza bu akşam da bir canlı performans var. Gördüğünüz gibi kameranın karşımda güzel bir şekilde yerini aldı. Servisimiz başladı. Enteresan bir menü tadımlıyoruz bu akşam. Birçok detaylı bunları anlatmam çok söz konusu olmayacak ama çok keyifli canlı müzik var burada.
Stew or sparkling? Sparkling. Yes. No, stew.
Neler göreceğiz? İyiyiz. Phu Quoc'tayız. Vietnam'dayız. Deneyimlemeye devam ediyoruz. Evet, dördüncü günden merhabalar. Bugün değişik bir şey yapacağız. Hava iyi değil. Yağmurlu ve biraz böyle. Biz de dedik ki biraz resepsiyonda takıldık. Güzel hibiskus çayından içtik. Soğuk soğuk nane yapraklı böyle keyifli oldu. Gelip masaj randevusu ayarladık kendimize. Şu güzellik ne kadar hoş değil mi? Baksanıza. Dolayısıyla merkezine geldik. Spa merkezinde 1.30'da başlamak üzere 90 dakikalık bir fasiyal yüz terapisi. Benim için de 2.30'da başlayan bir saat sürecek olan bir Ultimate Body aroma terapisi yaptırtacağız. Değişiklik olsun. Burayı da tatmış olalım. Değişik bir şey alalım. Kendimize bir treatment verelim yani. Evet. Daha sonra tekrar devam edeceğiz.
Let's go.
Evet. Evet, spa merkezine geldik. Spa Chanterelle'deyim. Şimdi 2.30'da randevu. 2'de ben 2 gibi, yani 2'ye doğru geldim. Önce bir steam buhar şeyi yapıyorsunuz. Bir tabak getirdiler. El beziyle işte elinizi ve alnınızı temizliyorsunuz. Limonlu su ikram ediyorlar. Şu gördüğünüz 4 tip aromatik koku var. Bunlardan hangisini istersiniz diye koklatıyorlar. Ben ilk Calm Inspiration olanı seçtim. Diğerinde işte tarçınlı olan daha farklı kokular var. İlki benim hoşuma. Bakalım birazdan yavaş yavaş gideceğiz. Evet, tekrar merhaba. Masaj bitti. Bir saat, hatta bir saatten biraz da fazla sürdü. İnanılmaz keyifli bir ortam. Masaj sonrası direkt böyle zencefilli bir çay. Yanında güzel, şu an bitirdiğim iki tane şey var. Şişe. Şişenin içinde çok güzel bir puding geliyor. Yanında da çok güzel cookie'ler geliyor. O cookie'leri de bitirdik. Hatta ilave yanımıza ekstra verdiler. Odaya <laughs> götürdük. Fazla açgözlülük gibi. Çok güzel ama. Yaklaşımları inanılmaz profesyonel. Zaten kapıda karşılayıp seni yukarıya alıp götürüyorlar. Ama işte basamaklara dikkat edin diyor. Çok güzel el hareketleri, jestleri var. İşte bu şekilde lütfen işte buradan devam edin. Basamağa dikkat edin. Çıkıyorsun, gidiyorsun. Önce işte bir odaya geliyorsun. Perdeyi kapatıyor. Ondan sonra oturtuyor seni. Ayağını güzel bir leğene sokuyor. Leğenin içinde çok özel bir su var. Kuru bir takım meyve kabukları koyuyor. Biraz kaya tuzu koyuyor. Efendim şeyi güzel. Sonra ayaklarını bir rahatlatıyor. Rahatlattıktan sonra seni yatırtıyor. Yattıktan sonra önce yüzüstü. Benimkinde yüzüstü yatıyorsun. Efendim aşağıdan başlıyor üstünü örterek yavaş yavaş işte bacaklarını açıyor. Yağ tatbiki yapıyor. Yağ tatbikinden sonra ovmaya, ovalamaya başlıyor. Süre geçtikten sonra ertesi tarafına dönüyorsun. Gözünü bir bantla böyle şey yapıyor. Blindfold'la kapatıyor. Tekrar yapıyor. Ben bir ara kendimden <laughs> geçmişim, hafif uyumuşum. Güzeldi ama sonra bitti diye beni uyandırdı, şeyleri kaldırdı, bu şeyi, blindfold'u. Sonra kalkmama, doğrulmama yardım etti. Üstüme sabahlık gibi bir şey vermişlerdi, onu geçirdim. Geçirdikten sonra beni soyunma odasına kadar eşlik etti. Gittim üstümü değiştirdim. Oradan da lobiye geldim. Kamerde masajı bitirmişti o da. Burada karşımdaydı. O da güzel bir yüz masajı yaptırdı. Ama dedi ki yüzden ziyade aslında her tarafa bir dokunuş yapıyorlar. Hani yüzden başlıyor. Ayak, ayak, el. Çok dedi özel bir takım dokunuşlar var.
Çok rahatlatıyor. Bazı ayakla ilgili sorunlarım vardı. Onları da değindiler. Muhtemelen bir ortopediste görünebilirim dedi. Yani sağlık ve alternatif tıp olarak çok iyi. Bunu bence değerlendirmek lazım gelmişken. Ama tabii bunun Marriott ikramları da çok önemli. Marriott'la birlikte çok keyifli bir zaman geçirebiliyorsunuz. Ya sonuçta bir marka, yani dünya çapında bir zincir. Böyle bakmak lazım. Evet, şimdi bakalım. Birazdan sahildeki farklı yerleri gezeceğimizi söyledi. Buranın sahiline bakacağız. Takipte kalın, izleyin. Evet, yeni aktivitemiz bisiklet vardı otelin. Unuttum ben. Ömer sağ olsun hatırlattı. Şimdi bisiklet aldık. Bir önceki videoda bahsettiğim yere bisikletle gideceğiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar merhaba. Bisikletleri kenara koymak zorunda kaldık. Çünkü tesisten dışarıya bisikletle çıkamıyorsunuz. Neyse yürüyerek geldik. Çok sıkıntı değil, hareket de oldu. Daha önce YouTube videolarından bir tanesinde denk geldiğimiz bir Türk'ün işlettiği İstanbul Beach Club var. Bizim otele çok yakın. Denizden gelirseniz daha yakın. Biz biraz yolu uzatmayı tercih ettik. Belki dönüşte kıyıdan gidebiliriz. Çok güzel kapıda karşıladılar. Hemen Türkçe konuştuk. Zaten bizim geldiğimiz süre içinde açılmışlar. Biz 1 Aralık'ta geldik Phu Quoc'a. 1 Aralık'ta onlar da tadilatını yeni bitirip sezonu açmışlar. Hayırlı sezonlar diliyoruz kendilerine. Ben Ender Bey'le konuştum. Ender Bey çok sıcakkanlı, çok girişken bir insan. Çok sevdim ben kendisini. Şöyle paylaşmak istiyorum. Menüsü var bakın. Buradaki yabancılar için bizim Türk yemeklerini tanıtıyor. Gayet böyle güzel şeyler var. Onun haricinde alkol servisleri de yapılıyor. Ve ayrıca biz dışarıda oturduğumuz için burada sigara içimi de yok. Şimdi biz de birer pizza söyledik. Kamer Pizza di Mare söyledi. Şöyle göstereyim. Ben de 4 peynirli pizza söyledim. Burada hiç görmeye alışkın olmadığımız bir şey var. 4 peynirli pizzanın yanında balla servis varmış. Serving with honey. Onu sordum. Onu da böyle bir konsept geliştirdik. Gelen misafirlerimiz bu konsepti çok beğeniyorlar. Siz de beğeneceksiniz dediği için ben deniz mahsulü pizzayı değiştirip 4 peynirliye çevirdim. Denemiş olalım. Bir şans vermiş olalım. Çok seviniyorum. Yani yurt dışında da olsak karşılaşsak böyle değişik bir şey, bir hissiyat doğuyor yani. Evet. Şimdilik böyle. Görüşmek üzere sonrasında.